Ve yeni versiyonları da üretimleri devam ediyor. Bu kısım bir gemiyi simüle ediyor.
Evet.
Şuradan anlayabilirsiniz.
Zaten şeklinden de burası ön tarafı.
Evet.
Evet.
Aslında geminin başındaki e, alçak irtifa hava savunma sistemi Gökdeniz, Türk donanmasına ve uluslararası donanmalara hizmet veriyor şu anda. Parçacıklı mühimmat teknolojisi var. Mühimmatı da orada gördüğünüz gibi. E, havada hedefleri böyle bir bulut yapısıyla e, nerede patlayacağını önceden programlayarak imha eden bir anlayış aktif bir şekilde kullanılıyor. Bunlar gemimizin e, uzak komuta silah sistemleri. E, bizim Smash ailemiz e, ve bu dünyada şu anda ondan fazla ülkede kullanılıyor. Deniz kuvvetleri olarak kendi donanmamıza da değişik kalibrelerde ama içinde temelde başında insan durmadan bunu savaş yönetim merkezinden uzak komutayla yönetiyoruz. Temel olarak hani klasik bir silah değil, e, uzak komuta otonom bir silah.
Ondan fazla ülkede mi kullanılıyor? Klasik bir silah değil.
E, bunu ondan fazla ülke kullanıyor şu anda.
Bir coğrafya olarak yani mesela Avrupa'dan Asya'ya kadar mı diyelim?
Bugün Uzak Doğu Asya, Uzak Doğu Asya, Afrika, Avrupa var.
Öyle mi diyelim? Uzak Doğu Asya, Afrika, Avrupa.
Aslında bizim e, buralarda var, e, bütün hepsi kullanılıyor.
Bu arada e, Ahmet Bey, siz Endonezya'daki Indo Defense Fuarı'na da katıldınız.
Doğrudur.
E, ASELSAN şirketi, Savunma Sanayi Başkanlığı Sayın Haluk Görgün de oradaydı. Diğer savunma sanayi kuruluşlarımız da benim gördüğüm kadarıyla Malezya, Pakistan gibi, efendim Filipinler gibi, Endonezya gibi ülkelerde savunma sanayi kuruluşlarımız bakımından çok e, büyüme açık pazarlar gibi görünüyor.
Doğrudur. Bizim e, saydığınız ülkelerde bu iki yıl içerisinde yeni ASELSAN iştirakleri tesis edildi. Yeni sözleşmelerimiz, yeni projelerimiz başladı. Fiilen fiziki olarak da oralarda faaliyet gösteriyoruz ve büyüme trendi gerçekten e, olağanüstü diyebilirim.
En hızlı büyüyeceğinizi düşündüğünüz yeni pazarlar, alanlar, coğrafyalar oralar mı? Asya ülkeleri mi?
Asya Pasifik, kesinlikle Doğu Avrupa, e, Afrika, bunlar bizim şu anda gerçekten hızlı hareket ettiğimiz ve ciddi bir talebin olduğu yerler.
Doğu Avrupa. Ben ilk gün boyunca İDEF fuarında sizin standınıza çok büyük bir ilgi olduğunu gördüm.
Evet.
Uluslararası katılımcılar, e, askeri yetkililer yoğun bir görüşme trafiği yaptılar. İDEF fuarı sonuna geldiği, gelinince e, siz önemli bir takım anlaşmalara, önemli bir takım işbirliklerine imza atılmış olacağını düşünüyor musunuz? E, yani hem sizin finansallarınıza olumlu katkı verecek, hem teknolojik düzeyde sizi büyütecek anlamda soruyorum.
Evet. Ya burada aslında e, bir yeni joint venture anlaşması da yaptık Avrupalı bir firmayla.
Evet.
Hani hep bize sorulan Avrupa'da faaliyetleri genişletiyor muyuz? Evet, bugün, bugün ASELSAN Polonya'da fiziken var. E, Balkanlarda var. Çok yakında Romanya'da bir e, ASELSAN'ın bir iştiraki faaliyetine başladı. Ama yine burada e, Çekya'dan, Slovakya'dan firmalarla ortak firma kurma anlaşmaları imzaladık. Oralarda büyüyeceğiz ama genel olarak şunu söyleyebilirim. Geçen yılın tamamında, bu yılın ilk çeyreğinde ve ikinci çeyreğinde ihracat sözleşmelerimiz ve teslimatlarımız giderek artıyor. Oranları e, memnuniyet verici artıyor. Toplam imzaladığımız sözleşmeler de artıyor. Aslında bugün ASELSAN'ın finansal performansından bahsederken işte bugünlerde yirmi milyar doları buldu ASELSAN'ın piyasa değeri. Şunu söyleyebilirim.
Öyle, çok önemli.
Cumhuriyet tarihinde yirmi milyar doları bulan tek şirket şu anda.
Çok önemli. Türkiye'den yirmi milyar dolar.
Türkiye'den, Türkiye'den borsaya açık. Bugünlerde işte yakında bu rakama ulaştık. Bunun altında bu son teknoloji ürünler, Ar Ge'ye yatırdığımız kaynaklar, şirketin verimlilik çalışmaları, finansal performansı, aynı anda yatırımları artarken borcunun düşüyor olması, satışların artıyor olması, backlog'unun gelişiyor olması, insan kaynağı portföyü gibi aslında yirmiye yakın parametrenin aynı anda optimum seviyede yüksek performans göstermesiyle ve tabii ki dünyadaki e, bu alandaki talebin, bu alandaki e, dünyadaki e, gelişmelerin etkisini bir araya getirdiğimizde gerçekten büyük bir on iki bin beş yüz çalışanımız var.
Kaç çalışanınız var Ahmet Bey? on iki bin beş yüz. Ee, ne kadar bir ihracat gerçekleştiriyorsunuz? Yaklaşık rakam paylaşabilir misiniz?
Geçen yıl beş yüz milyon doları geçmiştik. beş yüz küsür milyon dolardı. Bu yıl üzerine çıkmayı hedefliyoruz. Ve şunu da söyleyebilirim. Hani bizim şirketimizin bir başka tarafı var. Hani bir taraftan kendimiz büyük sistemler geliştiriyoruz. İşte bugün hava savunma gibi, radar gibi, e, haberleşme gibi, elektronik harp gibi alanlarda doğrudan ürünlerimiz sahaya gidiyor. Ama daha da e, çoğu Türkiye'nin gurur duyduğu bütün platformların üzerindeki sensör ve silahlar buradan gidiyor. Yani bugün bir Milgem ihraç ediliyorsa, bir Atak satılıyorsa, bir SİHA'mız bir ülkeye satılıyorsa, bir zırhlı aracımız, bir herhangi bir kara aracımız bir yere satılıyorsa mutlaka üzerinde ASELSAN'ın bir sistemi var.
Bu ASELSAN bu yönüyle çok özgün bir şirket bence.
Şu karşıda gördüğünüz duvara bakarsanız şuradan başlayarak KAAN'dan Kızılelma'ya, oradan Hürjet'e, oradan Atak'a, Gökbey'e giden, oradan da uydulara giden tamamının üzerindeki elektronikleri görüyorsunuz.
Oraya bakacağız şimdi. Evet. Evet. Görelim orayı. Evet. Yani bu yönüyle bakıldığı zaman ben az önce onu söylemeye çalışıyordum. Platform ve sistem çeşitliliği açısından Türkiye'nin en zengin dünya çapında bir kuruluşu.
Evet. Evet.
Dünyada da eş zamanlı bu kadar çok platform çalışması yapan az sayıda şirket var.
Doğrudur. Yani bu son dönemde odaklanma politikasıyla yüzden fazla bize yakışmayacağını düşündüğümüz veya bizim için daha kolay olduğunu düşündüğümüz, oyun değiştirici olarak tanımlamadığımız üründen vazgeçip eksilttiğimiz, gerçekten gerçekten bunların oyun değiştirici olanlarını bıraktığımız, sadeleştirdik.
Ha öyle mi? Ha bu yeni bir bilgi. Sadeleştirdiniz mi biraz? Öyle mi?
Çünkü biz şu iddiayı ortaya koyuyoruz. Her alanda liderlik.
Her alanda oyun değiştirici işle uğraşmak. Katma değeri düşükse onu biz bir şekilde ya iştiraklerimize bırakıyoruz ya tamamen o alandan çıkıyoruz.
Ee, Ahmet Bey, lütfen bu gördüklerimizi de bize kısaca özetler misiniz?
Burası yine e, geminin hava savunmasını yapmak üzere bu sefer mühimmat tabanlı yakın hava savunma idik Gökdeniz. Bu Göksur'da füze tabanlı e, yaklaşık işte on altı yirmi kilometre bandındaki hava savunmayı yapan versiyonu. Burası denizin üzerindeki elektrooptikler keşif gözetleme için. Şu lansmanını yaptığımız dört yüzlü radar Cenk üç yüz elli dört yönünde var bakın direğin.
Şu.
E, mevcutta üstteki var. Cenk dönerek buluyor hedefleri. O dönmeyle geçirdiği vakti de kaybetmesin diye dört yüzlü bir radar geliştirdik.
Ahmet Bey, bunların dünyadaki muadil teknolojilerle bir mukayese edecek olursanız, e, ne diyelim mesela fiyat ürün dengesi, teknolojik kapasite e, ve diğer kriterlerde dünyadaki ürünlerle karşılaştırırsanız nasıl bir şey vardır, yeri vardır?
Biz bütün işlerimizde işin teknolojik rekabetçiliğine, performans olarak rekabetçiliğine ve fiyat olarak rekabetçiliğine bakıyoruz. Optimum noktayı bulmadan ilerlemiyoruz. Bunların hepsi dünyada üç dört ülkeyle, beş ülkeyle, deniz için söylüyorum, en az ihracatı yapılmış ürünler.
Rüştünü ispatlamış ürünler bir anlamda, değil mi?
Dolayısıyla tabii ki bazen e, bu yarış bizim lehimize sonuçlanıyor. Bazen e, başka taraflar kazanabiliyor ama biz ürünlerimizde rekabetçi olmayı esas alıyoruz. Rekabetçi olamayacağımız işlerle de uğraşmıyoruz.
E, bu bence çok şey akılcı bir yaklaşım.
Ama bazen bazen oluyor, devletimizin, milletimizin ihtiyacı için sonuna kadar her türlü teknolojiyi de geliştiriyoruz.
O odaklanma üzerine. E, her yerde ellinci yılı görüyorum. Tabii çok gurur verici.
Evet.
Bunun bu kadar vurgulanması da çok hoş. Bir taraftan değerli izleyiciler, e, Sayın Ahmet Akyol'un ifade ettiği gibi İHA'lar, SİHA'lar, Atak helikopteri, KAAN şu an geliştirme çalışmaları devam etmekte. Bunların optikleri ve de diğer radarlara, navigasyon.
Radarları, elektronik harp suitleri, navigasyon sistemleri, pilotların kaskları, mühimmatları, bütün uçak ve SİHA'ların yine
Bakın orada